Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 21 Ocak Salı günü akşam Antalya tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Gündüz Adana tahminlerimiz bir önceki videoda yayınlandı. Sıra geldi Antalya'ya, 7 koşu, bir tane altılımız var. Tahmine geçmeden önce destek amaçlı videoya beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz kanalımıza. Şimdilik isterseniz hemen başlayalım. Hatırlatmalarımız bittiği üzere birinci koşu 7'li plase başlayacak. Şart 3, 3 yaşlı İngilizlere ait bir koşu. 2000 metre kum pistte 2 numaralı Canan Bey Enes Bozdağ'da son yarışını kazanan safkanın tekrardan favorim olduğunu ve tek tutuyorum bu safkanı. Birinci koşu 2 numara Banko. İkinci koşuyla altılı ganyan saat 19'da başlayacak. 3 yaşlı İngilizler 1700 metre sentetik kum pistte düzenlenen bir yarış. Bu koşuda ise baktığımızda favorimiz 2 numaralı Erkoç'um. Bir Torok yavrusu olarak herkesin isteyeceği bir aygırın yavrusudur. Torok'tan yavru almak çok değerli bir aygır. Verdiği yavrular hep istikrarlı, kaliteli. Dolayısıyla Erkoç'umdan da beklentiler yüksektir. Hiç kuşkusuz Özcan Yıldırım'la buranın da favorisi olmayı hak ediyor. Rakip olarak burada 6 numara Karoz Bey Ayhan Kurşun'la yazılır. 8 numara Multiverse Muhammed Mirbilgin. 5 numara Kalevela Enes Bozdağ ve son olarak 10 numara Kraliçe Arı sürprizde Ercan Çankaya. Sıralama ikinci koşu birinci ayak olan bu yarışta 2, 6, 8, 5, 10. 2, 6, 8, 5, 10. Üçüncü koşuya geldik. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1400 kumda start alıyor. Favorimiz 3 numaralı Mahmud'un oğlu Mehmet Kaya idaresinde. Rakibi ise 4 numaralı Baba Mesut Muhammed Mirbilgin ve 1 numaralı Can Asilim Enes Bozdağ'la önceliklerimiz. Daha sonra yeri olanlar 9 numaralı Moita'ya da bir çağrı atabilirler. Ayhan Kuşu'na iyi bir orijini var sonuçta. İlk startını kazanan her at bence belli bir kaliteye sahiptir. Mohita'da ilk startını kazanmış bir at sonuçta. İkinci ayaktaki sıralamam 3, 4, 1, 9 şeklinde geçiyoruz. Dördüncü koşu üçüncü ayak şart 5 dişi 4 yukarı İngilizler 2000 metre sentetik kum pistte 2100 metredeki bu yarışta favorimiz 1 numaralı Rodop Güzeli olacak Mehmet Kaya ile rakibi 2 numaralı Kantulup Kadir Tokaçoğlu, 4 numara Moon Kaur Ercan Çankaya ve 5 numara Queen Büşra Ayhan Kurşun diyoruz. Sıralama 1, 2, 4, 5 3. ayak için. 5. koşu 4. ayak handikap 17, 4 yukarı İngilizler 1400 sentetikte düzenlenecek. Burada da bankomuz var. 6 numaralı Feeling Good bu gruptan daha iyi bir isim. Kazanmasını bekliyorum Ayhan Kurşun'la uygun rakipler yanında. 4. ayak 6 numara banko diyoruz.
Ve geçiyoruz. Bir sonraki yarış 6. koşu 5. ayak meydan 3 yaşlı İngilizler 1700 metre sentetik kum pistteki bu yarışta favorimiz 1 numaralı Agile Shot Mehmet Kaya ile rakibi 8 numara Unreal Engine'i Özcan Yıldırım. Daha sonra 11 numara Sadashi Eren Aktuğ ve 12 numara The Last Champion diyoruz Ayhan Kurşun. Sıralama bu koşuda 1, 8, 11, 12. Ve son koşuya geldik. Antalya'da şart 4, 4 yukarı Araplar 1200 kumda. Favorimiz 3 numaralı Kara Korsan Ayhan Kurşun'la rakibi 2 numaralı Çağgür diyorum. Burada Mehmet Kaya'yla. Onun dışında 7 numara Sarıyerli bir Hizmet yavrusu olarak Mustafa Çiçek'le yazılır ve 10 numara Uzun Mehmet yine grubun yüksek handikap puanlı ismi Ali Can İnci ile değerlendirebiliriz. 3, 2, 7, 10 sıralama 4 at şeklinde geçiyoruz son koşuda. Böylece 7 koşuyu kısaca değerlendirmiş olduk. Tabii ki sizler düşünceleri daha farklıysa kendi düşüncelerinize lütfen öncelik veriniz. Bizim yazdığımız atlar illa gelecek diye bir kaide yok. Yani bazen yorumlarda görüyorum işte sen böyle yaptın diye ben de böyle yaptım gibi böyle şeyler üzücü oluyor. O yüzden kendi düşüncelerinize göre her zaman değerlendiriniz. Bizler de çünkü yeri geldiğinde değişiklikler yapmak zorunda kalıyoruz yarış saatleri yaklaştıkça. O yüzden ama ana şablonumuz tabii ki budur. Bağlıyız ana şablonumuza her zaman. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Dinleyip değer verdiğiniz için teşekkür eder. Herkese bol şanslar dilerim.